Kan yukarı gel, gel yukarı gel, yukarı gel de kaydı açık ha.
Allah'ım.
Aha. Bence bu sandalla gideceğiz. Ne diyorsunuz? Bu kim lan? O ne güzel yüzüyorsun öyle. Aha.
Alo.
Gel gel sandala gel.
Ha, kullanamıyorum. F'ye
Gelsene.
Oğlum sesiniz çok kötü lan.
basıyorum. Herkesin kendi sandalı ha.
Ha?
Şu karşı su adalara mı gidiyoruz? Hızlı gidiyor ama ha.
Kaan. Şurada sandal var. Neyse Kaan gelmesin ya, boş ver.
Arkamı dönemiyorum ya.
Durun durun bekleyin oğlum. Sizin sesiniz çok kötüydü lan.
Ha orada sandal var. Sandala bin gel. Değil mi? Roket olsaydı arkasında ne güzel olurdu.
Neredesin?
Ben bir eve geldim. Meyve suyu buldum bir sürü.
Of gelmiş. Oh my god.
Vay vay vay.
Bari oyunun amacıyla ilgili bir bilgi verse, kısa bir bilgi.
Değil mi? Kısa bir şu eve gidin.
He.
Hemen gidek.
<chuckles>
Aha bu iki katlı ev olabilir Furkan. Giriyor mu ona?
Hı. Gir ona.
O kim? Sen değil misin işte?
Hı hı.
Nasıl? Oğlum kürekle biri yüzüyordu.
Tamam o.
Pardon ne küre?
Ne Muhammed'le mi yüzüyor?
<laughs> Kürek demişim pardon.
Bunu ben de o zaman açıyorum.
Ha, buraya çıkamıyorsun.
O çünkü
Akıl
Çıkamıyorsun.
nasıl çıkamıyoruz?
sağlığımız bozulmuyor çünkü.
Nasıl çıkamıyoruz? Ha.
Atla görürsün.
Sidik suylarını Allah ama.
Gel gel gel. Her eve gidin ha.
Of.
Nereye gideceğimizi bilmiyoruz zaten.
Bir sürü enerji bar buldum. Gece oluyor mu acaba burada da?
Aha.
Aha! Gördün mü?
Neyi?
Ya oyunun bug'ı cidden bana mı denk geldi?
Sis çöktü.
Evden bir uçtum ta gölün ortasına. Biliyor musun? Oyun beni ileri geri yaptı. Evden bir uçtum ta kaç metre öteye.
Değişik değişik sesler gelmeye de başladı.
Ha. Ben etrafı görmüyorum ki ya. Öf.
Benim kayık çalışmıyor bu arada. Kıyıya oturmuş.
Niye? Ya sabır.
Bilmiyorum. RDR'de bir bug var ya, adam uçuyor ta yukarı düşüyor aşağı. Onun gibi olacağım birazdan. Kayıkla gelsin benimkine vursun, çekmiyor benimkini.
Ya öf. Nerede bulaşmış senin kayını ya? Bir dur hele şu bölümü geçmeye çalışıyor zaten, önümüzü görmüyor.
Kayıkçının küreği.
Aha. Aha deniz feneri var.
O zaman oynayın. Ben yüzerek gezemeyeceğime göre.
Oğlum deniz feneri vardı orada. Ben gidiyorum deniz fenerine doğru Kaan.
Ses her taraftan geliyor la.
Ha sis gitti.
Ya Muhammed'i arayın bana yardım etsin. Ya harbi bunun bug'ı bile beni buldu ya.
Aa.
Ben daha bir şey demiyorum.
Aa oğlum buraya geleceksiniz herhalde. Hepinizin buraya gelmesi lazım galiba.
Lan gelemiyorum, gelemiyorum.
Deniz fenerinin ha.
Aa, çikolata.
Galiba. Yok ya. Aha.
Viskimi içem dur. Aha kafama taktım. Aha çık hele, çık hele, çık hele.
Yüzerek geliyorum ya.
Çık hele. Ya abi çıksana. Atlayamıyoruz mu? Suyun içine gireceğiz bence, ne diyorsun? Bak suyun içine girmeyeceğiz bence. Yokluğunda bile bizi güldürüyor ya.
Vun, vun.
Ya hadi ya.
Neyse.
Gel hele. Bak ne oldu bana, hareket edemiyorum. Bak bu sefer heh.
Onu nereden kafanıza geçirdiniz?
Pardon gel. Gel aha gel buradan kafana geçir şunu. Al bak şuradan yerden. Geçirsene.
Elimdekilere mi alacağım bunu?
He elini al onu.
Altta bize it balığı saldırmaz.
Ya.
Aha bu ne lan? Çıkın lan. Mal mısınız? Çıksanıza. Önümüzden bir yaratık geçti ha.
Yarratık.
<laughs> Şimdi chat bunu bilen var mı? Nereye gideceğiz?
Ya şu sesi kıs hele, bu ses.
Hayır biz bu suda bir şey mi acaba böyle bir bulmaya çalışacağız? Yoksa bir geçiş mi?
Ben buldum galiba. Siz sakin olun.
Ben de girdim şu an.
Hala dışarıdayım.
Aha çıktım.
Ama bir dakika.
Aha ben de tam geliyordum lan.
Aha telsiz melsiz diyor. Boku yedik. Dur. Dur hele.
Benim telefon çalıyor bir dakika.
Çaldırdım size. Şey mi geliyor?
Oğlum açamıyorum ki.
O ne la?
Oğlum bende kaç tane telsiz var ya?
Ya niye hepsini aldın ya?
Abi ben ne bileyim, al attım. Al bir tane daha al, al bir tane daha al.
De şuraya gel, şu kapı açılsın. İçeride kaldı. Aha gel. Gelsenize. Hayır sinek var. Öldüm.
O kapıyı kim nasıl geçti oradan?
Ben sinek var bu arada. Dikkatli geçin. Benim gibi koşa koşa gitmeyin.
Sen nereden gittin ya? Tamam tekrar başlattım. Bak maymun gibi girme tek başına.
Gel. Gel.
Lan bekle ya.
<coughs>
Oğlum telsizi kullanamıyoruz ki.
Bu tel...
Aha tüm çantam sıfırlanmış.
Gel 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 beraber geçek gel.
Gelin.
1 2 3.
Gel bak şu. Gel. Şu vanayı çevir. Sinek var solda, dikkat edin.
Mal gibi çek. Aa bak bize. Böcek ilacı sıktı oğlum bize.
Tamam da bir işe yaramıyor.
Ben sıktım, ben sıktım, o böcek ilacı değil, dezenfektan.
Furkan aynı sana benziyor.
Ben.
Eğilerek geç, eğilerek. Eğilerek geç, eğilerek.
Oğlum eğilmişim zaten, daha nasıl eğilebilirim?
Aynen aynen. Aynen. Keyif mi yaptın anlamadım.
Biz iki kişi eğiliyor. Bakıyorum paşa yürüyerek geliyor.
Şimdi burada ayrılıyor ya.
Heh, sağdan gel.
Aha burada da bir tane sinek var. Dikkat et, kalkma sakın.
Kalksam geri otursam fark eder mi acaba? Abi ben bir yere gidiyorum ama.
Sen nereye gittin?
10, 1 gibi.
Ben bir yere girdim. Oğlum ben dezenfektan oldum, bir daha devam ediyorum şu an. Ya abicim yürüyemiyorum da ya.
Kapıyı açın. Lan yürü git, geçtin kapıyı kapattın.
Aha ben bir köprü buldum da.
Neyse daha sen bitireceksin. Ya da baştan başlatırsın, beraber oynarız.
Oğlum bu köprü sallanıyor. Ben eminim ki bu köprüye başına gelen kırılacak bu.
Sırat Köprüsü o.
Tövbe estağfirullah. Bu kırılacak ya, eminim ha.
Dur yayını izleyen. Koşa koşa mı geçsen, CTRL ile mi geçsen acaba?
Ha ben bir yere geldim.
Oğlum başladığımız yer burası.
Değil.
Senin telsiz çalıyor mu? Al el eline. Aldın mı eline telsizi?
Allah bekle. Ödemeli gönderme.
Senin telsiz sanki yakında çal.
Ödenmeli.
<laughs> Senin telefon telsiz sanki yakında çalıyor.
İzlemiştim buraları.
İzlemedim. Az önce buradan geldim zaten. Gel artık gel. Hayır.
Şaka mısın? E şimdi ben nasıl geçeceğim o köprüyü?
<laughs> Ya otur bağlayacağım şimdi ya. Ya şaka gibi ya.
Atla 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 öl atla.
Ben biliyordum var ya, tahmin ettim buranı kırılacağını.
E o zaman ben sonsuzluğa gidiyorum.
Yeniden başlatıyorum seviyeyi. Bak bir daha aha böyle yapmayın. <laughs> Tamam ne şimdi düşeceğim.
Gel.
Gel hızlı gel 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 gel. Çık hadi girsen artık içeri, mal mısın? Heh gel şimdi.
The next day.
Ya chat bilen var mı bunu, ne yapacağız biz? <laughs> Bu bölümü?
Ha eski yerlerine dönüyorlar.
Oo böyle saçma şey olmaz ha. O kim?
Şu an canavar.
İkiniz de öldünüz mü? İkiniz de öldünüz mü?
Valla ben öldüm.
Sen neredesin şu an? Ay!
<laughs>
Hiç beklemiyordum, görmedim bile. Arkamdan gelmiş galiba. Bunlar ışığını da kapatıyor galiba arada bir.
Şimdi böyle saçma bir bölüm yok bu arada. Dur enerji barını elime aldım mı? Galiba durmadan koşacağım. Ben öyle anladım. Ananı sikerim. Koşma sınırsız galiba. Bir zahmet olsun bence. Aha. Oy geçtim.
Bura farklı bir yer değil mi?
He.
Burada bir checkpoint vardır umarım.
Aha merdiven. Bir de buradan da gidiş var galiba. Bence burada aşağı düşerim gidersem.
Buradan,
Buradan ölüş var.
buradan gidiş yok ki.
Heh.